Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Arkadaşlar Elif şimdi Eray'ı korkutacak. Hazırlanıyor. Hadi gel. Hadi gel gel. Hadi gel. Hazır mısın? Hadi. Hadi Eray korkacak. Dur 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 dur. Dur böyle kapatayım. Tabii gördü Eray seni. Eray bu kim? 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 Bu kim? <laughs> Korku yakalayamaz, yakalayamaz. Eray yakalamayı severim. Sen kimsin? <laughs> Önünü göremiyor. Aa, motora bindi. <laughs> Motora bindi. Yiyeceğim. Yok yok tepik yok. Hadi hadi gel uzaklaşalım. Hadi hadi gel gel saklanalım. Hadi. Geliyor geliyor geliyor. Gelme gelme. Gelme. Gel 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 burada. Aa. Hadi hadi hadi. Hadi görmedi seni sanırdın. Hadi. Gel gel. Geliyor. Eray bak Eray yatmış haberi yok. <laughs> Korktu korktu korkma korkma. Korkma korkma. <laughs> Nereye çıktı? Ne oldu? Kardon mu? Ne oldu? Kim bu? Kim bu? Bilmiyoruz kim. Eve girmiş. Eve hemen saklan. Hemen. Hemen. Koltuğun arkası, koltuğun arkası. Şşş. Yat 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 yat. Görmedi, görmedi yat. Görmedi yat oraya. Şşş, sesi çıkartma. Tamam mı? Tamam mı? Sesini çıkartma. Seni arıyor şimdi. Seni arıyor. Bak arıyor. Oralarda değil. Oralarda yok. O taraflarda. Oralarda yok bak. Bak oralarda yok. Gördün mü?
Gördüm.
Yokmuş.
Nasıl çıktı?
Sesi mi çıktı? Düşecekti. <laughs> Düştü.
Hadi.
Kapıyı kapattı.
Kapıyı kapattı. Sen geliyorsun diye kapıyı açalım. Yok. Yok. Yok.
Burada mı? Onu bulacağım, tamam mı?
Bak o da.
Onu da burası, tamam.
Tamam bak. Yok. Sesini çıkartma sen. Sesini değiş. Tanımıyor seni. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Gel. Buralara bak. Tamam mı? Ay birisi ki seninle beraber olup böyle onu korkutuyorum. Kızar bana. Söyleme onu, tamam mı? Tamam gel. Gel gel. Yok. Ses geldi. Aa, ses geliyor. Yavaş. Nerede? Nerede? He. Koş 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 koş. Yakalayamaz yakalayamaz. Yakalayamaz. Koş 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 koş. Yakala. Sesini değiş. Saklan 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 saklan. Saklan. Hemen oralarda saklan. Şşş. Yok görmedi seni. Görmedi. <laughs> Koş böyle öyle koşma. Yeme yeme olmaz. Yiyemezsin olamaz. Eray. Sesini çıkartma. Şşş. Eray yok yok gitti gitti.
Kimin sesi?
Benim sesim. Eray gitti yok.
Ama eğer sesini duymuştum buraya sakın.
Yok yok Eray gitti. Böyle yapayım. Ay Eray sesi geldi. Eray sesi geldi. Eray yakalayamaz seni. Ne oldu? Senin de mi uykun geldi? Tamam sen uyu. Eray, Eray bana bak. Uyudu tamam mı? Sen de hadi saklan. Saklan yakalayamazsın. Şşş, anlaştık mı?
Abi benim dişim nerede?
Saklan. Saklan.
Abi benim dişim nerede?
Saklan. Tamam mı? Nerede saklanacaksın? Nerede? Odanda. Koş odana. Işığı aç. Saklan tamam mı? Tamam. Yok gelmiyor gelmiyor. Gelmiyor. Tamam, orada mı saklanacaksın? Tamam. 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 Arabaya kırmam orada. Saklan burada. Tamam ben bir gideyim bakayım uyanmış mı diye, tamam mı? Bir bakayım. Aa, uyanmış uyanmış. Yok yok Eray yok. Eray yok.
Oraya alacağım.
Tamam ara.
Neredesin ya? Arayayım burada. Burada yok.
Nerede?
Şşş, görmüyor Eray seni, görmüyor.
Burada yok.
Sesinden anlıyor.
Burada Sancıkta yok.
Eray sesinden anlıyor seni.
Burada yok. Burada mı?
Hadi gel.
Burada yok.
Gel Eray, artık kandırmayalım bence, tamam mı? Gel Eray, bak gör kim var burada. Gel. Gel. Hadi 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 hadi. Hadi açıyorum bak. 1, 2, 3. Aa, ablaymış.
<laughs>
Arkadaşlar Elif Eray'a bir oyun yapalım dedik.
Anne.
Eray da
Anne bir daha yapalım.
Oynayalım diye.
Bir de.
Bir daha mı? Tamam hadi ama kapatmak zorundayım kamerayı, tamam mı? Arkadaşlar kapatıyorum. Kanalımıza abone olup beğen yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.